Arkadaşlar bugün Baldis Base oynuyoruz. Şey, lan bir sinek mi vızıldıyor ya? Acaba Baldi'nin cetvelinde bir sinek mi var? Neyse. Lan kulağımda sinek mi var? Lan kulağımda sinek var. Tamam.
Bir kitap.
Oh, en sevdiğim şey bir kitap. Hocam dersimiz ne? Sosyal beden. Başka ne var? Fizik ve başka ne var? Hayat bilgisi, Türkçe. Bazılarını saydım. Umarım en sevdiğim ders olan Türkçedir. Ne? Mat! Matematik mi? Bunu sevmediğim için yanlış yapacağım. Lan yanlış yapmak istiyordum. Tamam, bunu da yanlış yapayım. Çok sinir. Lan niye doğru yaptım?
<laughs>
Bunu da yanlış yapacağım.
Bir.
Lan ben gerizekalı mıyım neyse.
<laughs>
Tamam. Tamam. Ayşe vardın.
Sana çok önemli bir soru, yani çok önemli bir matematik göstereceğim.
Lan ne?
Göreceksin.
Olmuyor.
Ama
Bay senin verdiğin para miktarı ancak 25 kuruş oluyor biliyor musun?
sana
25 kuruşla markette bir şey bir sakız bile alamazsın ha.
üçüncü üçüncü şeyde üçüncü kitap üçüncü şeyde
Kitap. Ya neydi ya? Neyse. Seni dinlemeyeceğim.
üçüncü de çok önemli.
Bunu yanlış yapacağım. Yok ya da uğursuzluk diyecek. Şimdi ne diyeceğim biliyorsunuz. Bunu doğru yapacağım. Lan niye? Tamam. Bunu sallayacağım. Aa, işe yaradı. Bunu -0 yapacağım. Yahu.
Şimdi geliyorum.
Gelemez oğlum. Cetvelinle ilerleyen bir öğretmen. Hocam özür dilerim. Özür dilerim. Bakın. Hocam hayır.
O müdür. O müdür.
Sizden nefret ediyorum.
Onun adı müdür.
Müdürden de nefret ediyorum. Baldi'den de nefret ediyorum. Playtime'dan da nefret ediyorum. Fedakarlık, mutluluk, elveda. Seni seviyorum. Lan dur! Videoyu kapat.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ha.
That's me.
Ben Baldi, senin dünyana geldim. Ve paşam ve tatlı cetvelim. Sen de bir şey söyle. Evet.
Evet. Ben de Baldi'nin cetvelim.
Oğlum düzgün konuş.
İşte abi benim sesim bu.
Oğlum gerçek sesini kullansana.
Oğlum Baldi ben gerçek sesim.
Oğlum ya gerçek sesini kullan.
Lan gerçek sesim bu lan.
Ne dedi?
Dedim ki bu benim gerçek sesim.